Tevil meselesi. Bu da ne yazık ki zamanımızda çığırından çıkmış meselelerden bir tanesidir. Adam ayetle alakalı bakın. Ayet diyorum yani. Allah'ın kelamı. Allah'ın kelamı ile alakalı şeyler ortaya atıyor. Tevili var. Bu da bir tevildir. Bu da bir yorumdur diyor. Hadisle alakalı bir görüş ortaya atıyor kendince. Ondan sonra zırvaladığı kendisine ifade edildiği zaman işte bu da bir yorumdur. Şimdi değerli arkadaşlar, din mevzularında her şey bir yorum, bir tevil sayılamaz. Yani siz dinin esaslarına, akidenin temel esaslarına aykırı olan bir takım şeyleri ortaya atacaksınız. Ondan sonra da çekileceksiniz köşenize. Katılan katılır, bu da bir yorumdur. Bu din böyle bir şey değil. Bu dinin esasları, değiştirilemezleri, hani denilir ya değiştirmesi teklif edilemez hususları var, esasları var. Bunlarla alakalı taşları yerinden oynatacak mahiyette görüşleri ortaya atacaksınız. Bu bir fitnedir bunu ortaya attığınız zaman. İnsanların akidelerini, itikatlarını bozuyorsunuz. İcma edilmiş mevzulara aykırı şeyler söylüyor. Adam diyor ki bu da bir yorumdur. Katılan katılır. Böyle olmaz. İnne mine te'vil mâ huve bimesâbetil inkar der ulema. Öyle teviller vardır ki bunlar inkar mesabesindedirler. Ha inkar etmişsin, ha tevil etmişsin. Yani Adem'den önce Ademler vardı. Adem Aleyhisselam'dan önce de insanlar vardı. İşte bu da bir yorumdur. Bu da bir yorumdur diyorsun ama Kur'an'ın sarahaten beyanlarına ters bir şey söylüyorsun. Şimdi yorum, tevil yapılabilecek olan hususlar vardır. Tevil yapabilecek olan kişiler vardır. İkinci husus da bu. Üçüncüsü tevilin kuralları vardır. Öyle olmasa İmam Gazali rahimehullah zahmet buyurup kanunu tevili yazmazdı. Tevilin kanunu var, kuralı var ve her şeye tevil denmez. Onun için her tevil eden kişi mazur değildir. Bazı tevil eden kişiler doğrudan münkir makamındadır, inkar etmiş sayılır. İbn Hacer merhum Fethül Bari'de bu konuyu çok güzel ifade eder. 12. cilt 304. sayfada diyor ki: "Kâlel ulema", alimler şöyle demişlerdir. Kullu muteevvilin ma'zur. Her tevil eden kişi mazurdur. Adamın tevili vardır, mazereti vardır. Mazur kabul edilir. Bi tevilihi, tevili sebebiyle. Leyse bi athim. Günahkar da değildir. Şimdi bu kadar söyleyip bırakıyor mu? Yani her tevil eden kişi mazurdur, günahkar değildir. Hayır, burada bırakmıyor meseleyi. Devamında diyor ki ne zaman mazur sayılır ve günahkar sayılmaz? İzâ kâne te'viluhu sâigan fî lisânil Arab. Arap lisanında bir cevaziyeti olacak, bir geçerliliği olacak yapmış olduğun tevilin. Öyle bir tevil yapıyorsun, Kur'an'la, sünnetle, hadisle alakalı öyle bir görüş ortaya atıyorsun ki lügat bunu desteklemiyor. Arap lisanında böyle bir şey yok. Senin tevilinin verdiğin mananın geçerli olabilmesi için Arapçada bir karşılığı yok bunun. Buna tevil denir mi? Denmez. Buna dense dense ne denir? Herze denir. Buna dense dense zırva denir. Tevil böyle bir şey değil. Daha وَكَانَ لَهُ وَجْهٌ fil ilm. İlimde de bunun bir vecihi olacak, bir yönü olacak, kurtarılabilir bir tarafı olacak. Tarafına bakılabilecek bir yanı yönü olacak. Dolayısıyla tevilin çok Özet bir şekilde aslında kaba taslak ölçülerini tayin etmiş oluyor bununla İbn Hacer merhum. Fethül Bari'deki bu ifadeleri unutmayalım. Yani tevil eden kişinin, müevvilin mazur ve günahkar sayılmaması, yani mazur sayılması için ve günahkar sayılmaması için en azından bu ölçüler mutlaka zihnimizin bir kenarında bulunmalıdır.